Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıtır kıtır bisküvi tarifiyle geldim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. 1 su bardağı yulaf ekleyelim. Yarım su bardağı esmer şeker kullanıyorum. 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çimdik de tuz ekleyelim. Yağ olarak tereyağı kullanıyorum. 85 gram kadar tereyağı kullandım. Yarısını eriterek ekledim. Yarısını da rendeleyerek oda ısısında yumuşattım. O şekilde ekledim. Bir tane yumurta kullanıyoruz ama yumurtamızı çırparak ekleyelim. 1 su bardağı da tam buğday unumu ekliyorum. Daha sonrasında da hamurumun yoğurma işlemine geçiyorum. Gerekirse un ilavesi yapabilirsiniz. Çünkü yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğünden un miktarı değişebilir. Ben ilk önce bir su bardağıyla yoğurdum. Daha sonrasında yarım su bardağı daha ilave yaptım. Söylemiş olduğum gibi yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğünden un miktarı değişebilir. Daha sonrasında yarım su bardağı daha ilave yaptım. Tekrardan yoğurdum. Bisküvi tarzında kurabiyeleri seviyorsanız gerçekten sanki yeni bir paket bisküvi açmışsınız gibi kıtır kıtır muhteşem oluyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Hamurumuzu yoğurduktan sonra da yağlı kağıt arasına alıyoruz. Daha sonrasında da merdane yardımıyla da açalım. Hamurumuzu iki yağlı kağıt arasında açtıktan sonra da yuvarlak bir kalıp kullanarak kalıbını çıkartalım. Ben çay bardağı kullandım. Kenarlarında olan hamuru tekrardan hamur haline getirerek tekrardan yağlı kağıt arasında açarak hamurumuz bitene kadar aynı işlemi yaparak yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize alalım.
Kurabiyeleri tepsiye dizdikten sonra çatalla üzerine delikler açalım. Daha sonrasında da önceden ısıtılmış 175 derecelik fırınımıza verelim. 12 dakika pişirelim. Kurabiyemizi fırından çıkardıktan sonra tepside soğutalım. Daha sonrasında da servis tabağına alabilirsiniz. Kıtır kıtır gerçekten muhteşem oluyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.